Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün otuz altı bin beş yüz kupa olacağız. Yani olmaya çalışacağız.
Efendim.
Şey, şehit de olacağım.
Ee, beş on beşte. beş on beşte otobüs var ama. He olurum. Tamam. Tamam.
Ha, şehit burada arkadaşlar. Şimdi şimdi kupa kasmaya başlıyoruz. Zaten kupalar hızlıca kasılıyor. Bot geldi ya. Ben hemen şunu öldüreyim. Aksesuarımızı da bastık. Şuradaki Oli'yi öldüreyim bari. Yeni kurbanımız Oli seçildi. Hayır. Öldük. Nasıl oldu bu? Altı kupa aldım. Neyse az kaldı. Ben bu ya da bu kalsın. Arkadaşlar bu bugünün sekizinci videosu oluyor. Çünkü dün iki video çektim. O yüzden bunun telafisini ediyorum. Şöyle öldürüldük. Bu Brock'u da almak istiyorum. Öleceğim. İnşallah bugün otuz altı bin beş yüz kupa olurum. Yakında otuz yedi bin kupa olma şeyi de gelecek. Videosu da gelecek. Ben her gün böyle kupa kasma. Ben her gün böyle kupa kasıyorum. Aa! İkinci miyim? Üçüncü müyüm? İkinciyim. Biraz da savaş topu oynayacağım. Ay, elmas kapmaca oldu yanlışlıkla. Bassaydım çok kötü olurdu. Çünkü elmas kapmaca çöp. Elmas kapmaca oyundan kaldırın. Elmas kapmaca yerine her gün düello gelsin. Elmas kapmaca arada bir arada sırada gelsin.
Hayır. Öldürün. Vurun. Ya Maisie A F K bizde. A F K'lıktan çıktı ama gol yedik. Ben nedense savaş topunda pek oynayamıyorum. Öf ya. Maisie gene A F K oldu. Arkadaşlar ya. Ben savaş topunda kusa, kupa kasamıyorum. O yüzden tek hesaplaşma oynuyorum. elli kupa kaldım. otuz altı bin beş yüz kupa olacağız. Hayır. Hayır ya. <laughs> Hayır, sıfır kupa kazandık. Tam elli kupa var ya. Ama kupa kazanamıyorum. Ama ama bu ama bu videoda kesin olacağız. otuz yedi bin de inşallah gelir. <laughs> Hadi. Yes. Neden hep böyle üzgün emoji falan atıyorum, bunlardan atmıyorum diyorsunuz? Öyle elime geliyor, ben de basıyorum. Öleceğim. Hayır ya. Öldüm. En azından üç kupa kazandım. Ben Shade'le oynamayacağım. Shade'le kupa kazanamıyorum. Enderlik diyelim. Ha. Shelly. <laughs> Çık çık. Shelly'le ne yapıyorum diyorsunuz. Sadece çeviriyorum. Hiçbir şey yapmıyorum.
Hedef tahtasını neden kullanmadığımı bilmiyorum. Şimdi kullandım ama hiçbir şey yaramadı. Gel Shelly. Shelly buraya gel. Shelly. Gel buraya. Shelly. Shelly Shelly'yi öldürdü. Sonra öldüren Shelly gitti. Jayong'u öldürdü. Sonra Shelly gitti. Griff'i öldürmeye çalıştı. Griff kaçtı. Sonra Shelly git, sonra Shelly Griff'i kovaladı ve Griff'i öldüre, öldüremedi. Sonra Griff kaçarken Ali'nin tuzağına düştü ve öldü. Griff'in hüzünlü hikayesi. Shelly, Shelly ve Shelly Griff'i kovalarken Griff'in ölmesi. Ne anlatıyorum iki saattir ben? <laughs> Öyle uzaktan izlemeyeceksin kardeş. Hiperli ultime çok az kaldı. <laughs> Gel buraya. Gel buraya, benim kurbanımsın sen. <laughs> Beni gördün. Sadece buraya gel.
Eren ne bileyim işte. Eren.
Arkadaşlar bu da bir türlü gelmedi. Hı, geldi. Hiperli ultimi sana basmayayım ha. Bak hiper ultimi kendine harcatma. Harcattı. Üçün, üçüncü değildim ama ben ikinciydim. Ama bana bana ne ya? Duello var. Neyse ben duello kasacağım. Duello var. Huhuhu. Huhuhuhuhu. Duello Duello'da bayağı bir kasarız. otuz altı, otuz altı bin beş yüz kupa olana kadar kasarız. Evet. Ya bu, bu maç da şeylerle oldu. Hayır ya. <laughs> Bota nasıl yenildim ben? Çok sinirlendim.
Song. Arkadaşlar, neredeyse tüm şarkıları söylüyorum içimden. Neyse, inşallah telif atmazlar. Neden hep orada saklanıyorsun? <laughs> İyi yaşayayım arkadaşlar. Şimdi <coughs> İyi yaşayayım. Yorumlara çok yaşa diye, çok yaşa yazın lütfen. Hasta oldum. Her an hapşırabiliyorum. Hapşırabiliyorum. Ya hayır ya. Arkadaşlar nedense birkaç dakikadır sessizlik oldu. Nedense hep ben konuşmuyorum videolarımda. Şu Doug da beni çok zorladı. Ultisini kullansın artık hadi. Hadi hiperli ultim de doldu. Hayır ya, hayır ya. Adam beni Doug'la yendi, üç ve bir attı ya. altmış iki kupa oldum. otuz beş bin beş, otuz altı bin beş yüz olacağım. Bu video. Da. A. A.
Hayır. Arkadaşlar ya. Bir türlü neye de kasacağımı bilemiyorum ya. <laughs> Yes. Bunu da kazanabildim sonunda ya. Hayır ya. <laughs> Arkadaşlar çıldırdım. Gel buraya. Üzerine atlarsam şu an kendisi ulti basacak, o yüzden kaçıyor, bir yerden yakalamaya çalışıyor beni. <laughs> Squeak'i öldürmem gerekiyor şimdi ya. Hiperli ultim de olsun, öldürürüm net. Ya yanlış yere bastım hiperi. Yes. <laughs> Hiperi yanlış yere basmama rağmen kazandım. O gizemli geldi. <laughs> Farklı bir şeye geçeyim. Bir türlü olmuyor. Hangi şeyde yapacağımı bilemiyorum. Tekte yapayım bari. Surge'le oynayayım. Surge'le hiç, Surge'le hiç videolarda oynamadım. Zaten kaç tane Brawl Stars videosu çektim. Bir otuz altı bin kupa oluyorum. Bir YouTube'a geri döndüm, bir de bu. <laughs> Sanki sanki otuz tane videom var Brawl Stars. Aa, herkes herkes yok olmaya başlıyor. Yok olmak da ölmeye de değil. This is it.
Dışarıdan sesler geliyorsa ailem şey yapıyor. Sesleri çıkartıyor. Sorun etmezsiniz. İnşallah etmezsiniz. Sizce, sizden cevap alamıyorum. Bu yük almayacak. Astoş'la kupa kasabiliyormuşum ya. Üç kişi kaldı. Hayır. Gene mi? yirmi üç kupa kaldı. İki kez kazansam bir de galibiyet serisinden gelse. Yani düşük kupa mı ne? O ekstralar gelse olur. Arkadaşlar benim bu arada Fang, Fang, Frank bir de Dynamike'in şeyi var. <laughs> Şey tekerlemeye bakın. Fang, Frank. Hayır. Arkadaşlar ya yeter. Arkadaşlar ben bir otuz altı bin beş yüz K'nın son maçına gelince videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, taktiği de buldum. Kitle savaş topu oynuyorum. Son maç. otuz altı bin beş yüz K'ya. Bu video biraz uzun oldu. Çünkü gelemedim bir türlü otuz altı bin beş yüz K'ya. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. otuz altı bin beş yüz K'yı kaç kere dedim. Bu dememden sonra da sonrası da geçerli. Ben şimdi videoya girdim diye bak dünyanın en güçlü takımına verdi. <laughs> Evet. Şimdi eşitledik durumu. Haha, hareketi gördünüz mü? Neyse kazandık. otuz altı bin beş yüz. Hiçbir şey vermiyor. otuz altı bin de veriyor. Neyse sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.